Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. El mektubü thani ve tis'un, 92. Mektup ila mezkür eyzan, yine bir önceki mektup gönderilen zata İmam Rabbani Hazretleri bu mektubu göndermiş ki o da Şeyh Kebir. Ne hakkında bu mektup? Fi beyani itminanil kalbi, şunun beyanındaki kalbin mutmain olması, innema ancak huve bizzikri, ancak zikir iledir. Kalbin mutmain olması, kalbin huzura ermesi, bütün alakalardan kurtulması, imanın kavi olması, aynel yakin, hakkal yakin olması, bu diyor İmam Rabbani Hazretleri ancak zikir iledir. La bil istidlali ve nazari, delil getirmekle veya nazarla bakmakla değildir. Sebbeten Allahu Subhanehu ve iyyaküm, Allah-u Teala Hazretleri sizleri ve bizleri sabit eylesin. Ale şeriatil mustafaviyeti, Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin şeriatı üzerine, yolu üzerine sizleri ve bizleri Allah-u Teala sabit eylesin. Amin. Ala sahibiha es-salatu vesselam ve tahiyye, o şeriatın sahibi olan Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemin üzerine salatü selam ve tahiyyeler olsun inşallah. Ayet ile delil getiriyor İmam Rabbani Hazretleri. Ela bi zikrillahi tatmainnul kulub. Agah olun, uyanık olun, iyi anlayın. Allah'ın zikri ile ancak kalpler mutmain olur diyor. Ve tarikul itminanil kalbi, kalbin mutmain olması, imanın kemale ermesi, İnnemâ huve zikrullahi teala, bu diyor ancak Allah'ı zikretmekle ele geçer. Dünen nazari vel istidlal, delil getirmek veya efendim nazarla değildir. Kıymetli kardeşlerim, burada İmam Rabbani Hazretleri ne anlatmak istiyor? Şunu anlatmak istiyor.
Allah'a kavuşmak, Allah'ı bulmak, imanın hakikate ermesi iki yolu vardır. Nedir? Birincisi ki ikisi de Kur'an-ı Kerim'de ayet-i kerimelerle sabittir. Mesela Estaizu billah, İnne fî halqis semâvâti vel arz ve ihtilâfil leyli ven nehâr le âyâtin li ulil elbâb. Muhakkak yerlerin ve göklerin yaratılışında, gece ile gündüzün gidip gelmesinde, değişmesinde, ihtilafında akıl sahipleri için ibretler vardır. Şimdi bunların ikisi İmam Rabbani'nin bahsetmiş olduğu nazar ve istidlal ve zikir. Bunların hepsi birbirine bağlıdır. Bu ayetten bunların birbirine bağlı olduğunu anlıyoruz. Nasıl bağlı peki? Yani sadece ve delil getirmek veya tefekkür etmek ile kalp mutmain olmaz. Evet, kalp ne lazım? İlla zikir lazım diyor İmam Rabbani Hazretleri. Okuduğumuz ayet-i kerimede de Rabbimiz yerlerin ve göklerin yaratılışında, işte bu nedir? Delil getirmek. Birisi bize sordu. Allah'a delilin nedir? Allah'ın varlığına, birliğine delilin nedir? Ne dedik? Bak bu kainat, koca dünya, uzay, yıldızlar, ay, güneş hepsi yoktu. Allah var etti. İşte bunların varlığı, bunların yaratılması nedir? Allah'ın varlığına delildir. Şimdi adam bunu söyledi. Adam düşündü. Evet dedi, doğru. Allah'ın efendim bunları yaratması Allah'ın varlığına delildir. Şimdi bu insana bir iman verdi. Değil mi? Bunları düşünmek insana ne yaptı? Bir kuvve-i maneviye, iman verdi. Yani evet dedi, doğru, bunlar kendi başına olamaz. Bunlar yaratıldığına göre bunları yaratan bir Allah var dedi. Ama şimdi kaç kişi bunu düşünecek? Yani bunu düşünmeye, bu bakışı, bu imanı, bu gözü, basireti kazanacak insanlar bunu nasıl kazanacak? İşte bunun yolu diyor. Ayet-i kerimede Rabbimiz de ne buyuruyor hemen devamında? Evet, yerlerin göklerin yaratılışında, geceyle gündüzün ihtilafında akıl sahipleri için ibretler vardır. Ama kimdir o akıl sahipleri? O akıl sahipleri kimdir? اَلَّذ۪ينَ يَذْكُرُونَ اللّٰهَ قِيَامًا وَقُعُودًا وَعَلَى جُنُوبِهِمْ. Onlar, o akıl sahipleri ayaktayken, otururken ve yanları üzere yatarken Allah'ı hep zikrederler.
İşte akıl sahibi olan insanlar bu aklı selime, Allah'ı bulacak akla, yaratılmışlardan tefekkür edip, delil alıp Allah'a kavuşturacak akla sahip olmanın yolu da zikirden geçiyor. Ayetle sabit. İşte böyle bir akla sahip olmanın yolu da zikirden geçiyor. Onlar, o akıl sahipleri kimdir? Ayaktayken, otururken, yanları üzere yatarken Allah'ı zikrederler. İşte bu zikrin neticesinde neye sahip olurlar? Neye sahip olurlar? Aklın özüne sahip olurlar. Mahmud Efendi Hazretleri bu ayetin tefsirinde şu misali veriyor ki çok güzel bir misal. Tam böyle yani tam oturuyor. Anlatılan manayla verilen misal tam oturuyor. Cevizi düşünün. Cevizin dışında bir yeşil kabuk var. Onun içerisinde tahta kabuğu var. Onun içerisinde cevizin dışındaki o zar var. Ve onun içerisinde ne var? Cevizin özü var. İşte insanın aklı da, insanda bir akıl var ama o aklın etrafı örtülmüş. Neyle örtülmüş? Şehvet örtmüş, şöhret örtmüş, para hırsı, mal hırsı, makam mevki hırsı, efendime söyleyeyim vesaire şehvetler bu aklın etrafını ne yapmış? Örtmüş. İşte böyle örtülü olan bir akıl geceleyin gökyüzüne baktığı zaman orada asılı duran ayı gördüğü zaman, o ayın 14'ünde nasıl dolunayda geceleyin her tarafı ay ışıtıyor. O ayı gördüğü zaman tefekkür edemiyor. Niye? Aklı örtülü çünkü. Yıldızları görüyor. Ya bunlar diyor hiçbirisi birbirine dokunmadan kaç bin senedir tepemizde duruyorlar, hareket ediyorlar. Dünya dönüyor, güneş ayrı bir mucize, ayrı bir efendim Allah'ın varlığının ayrı bir delili. Bunların hepsi büyük olaylar, Allah'ın insanlara kendisini bulması için yaratmış olduğu çok büyük ayetler, ibretler. Ancak insanlar bunu düşünemiyor. Neden düşünemiyor? Çünkü akıl örtülü. Akıl saf değil, akıl temiz değil. İşte bu aklı safileştirmek, temiz hale getirmek, düşünecek hale getirmek, tefekkür edecek hale getirmenin yolu da Allah'ımız buyuruyor ki ayaktayken, otururken ve yanları üzere dururken Allah'ı zikredenler akıl sahipleri olurlar, halis akla sahip olurlar.
Ve onlar işte gökyüzüne baktıkları zaman fark etmez hangi yaratılmışa bakarlarsa baksınlar ibret nazarıyla bakarlar. Ve ne derler? Rabbena ma halakte hâzâ bâtila. Ya Rabbi sen bütün bu yaratmış olduklarını boşuna yaratmadın. Bak bunları sen yarattın. Bir, bunların seni yarattığını ben inanıyorum. İki, boşuna da yaratmadın. Hepsinin bir hikmeti var. Hepsinin bir sebebi var. İşte bu iman kıymetli kardeşlerim, bu göz, bu akıl ayet-i kerimenin işaretiyle ancak zikrullah ile olduğunu ne yapıyoruz? Anlıyoruz inşallah. Rabbim bizlere de Rabbimizi çok zikredip aklımızı bütün bu etrafını kuşatan bu kötü hasletlerden, ahlaklardan temizleyip gözümüzü tefekkürden alıkoyacak bütün kötülüklerden, efendim haramlardan, günahlardan temizleyip safi akla, safi bakışa sahip olup Allah'ın yarattıklarından tesirlenen ve yarattıklarından eserden müessire, yani yaratılmışlardan yaratana ulaştıracak imana Allah'ın bizleri sahip eylesin inşallah. İşte bunun yolu İmam Rabbani Hazretleri buyuruyor ki nedir? Zikrullah'tır. Allah'ı zikretmektir. Kur'an-ı Kerim'de çok ayet-i kerimeler var. Ancak Kur'an-ı Kerim'de mesela Rabbimiz namazı çok kılın demiyor. Orucu çok tutun demiyor. Ama ya eyyühellezine amenü zikurullâhe zikran kesira, ey iman edenler Allah'ı çokça zikretmekle zikredin. Bakın zikrullah'ın çok yapılmasını Allah Celle Celaluhu ne yapıyor? Tavsiye ediyor. Allah Celle Celaluhu zikrullah'ın çok yapılmasını istiyor. Neden? Çünkü zikir eden insan uyanıyor. Zikreden insan uyanıyor. Ve men ya'şu an zikrir rahman nukayyiz lehu şeytanen fehuve lehu karin. Evet, her kim Rahman'ın zikrinden yüz çevirirse, Allah'ımız buyuruyor, biz ona şeytanı musallat ederiz. O şeytan ona çok yakın olur. O kişinin en yakın arkadaşı şeytan olur. Ve bir kişinin en yakın arkadaşı şeytan olursa o kişinin akıbeti ne olur kıymetli kardeşlerim? Bunu da sizler, bizler hepimiz düşünelim. Yine Kur'an-ı Kerim'de Allah Celle Celaluhu zikretmeyi unutanların, yarın ahirette Allah'ı unutanların yarın ahirette unutulma muamelesi göreceğini başka ayet-i kerimelerde Rabbimiz bizlere haber veriyor. Ey kullarım, ben dünyada Kendimin var olduğunu size ispat etmek için bir sürü ayetler, güneş, ay, yıldız, yedikleriniz, içtikleriniz vesaire bir sürü ayetleri sizlere gönderdim, gösterdim. Ama siz onların tarafına bakmadınız. Beni unuttunuz. Beni unuttunuz. Bana ibadet etmediniz. Bana secde etmediniz. Beni unuttunuz. Bugün artık huzuruma geldiniz. Ben de size unutma muamelesi yapıyorum. Unutma muamelesi. Ne demek? Dua etsen kabul edilmez. Azabın kaldırılmasını istesen o azap kaldırılmaz. Allah'ım bizleri böyle kötü akibetten muhafaza eylesin inşallah. Her daim Rabbimizi zikredenlerden eylesin inşallah. Tabi yine büyüklerimizden duyduğumuz her vakit insan her vakit nasıl zikredebilir? Mesela yemek yerken nasıl Allah'ı zikredeceğiz? Evet, her şeyin kendine göre bir zikir yöntemi vardır. Büyüklerimiz buyuruyor ki yemek yerkenki zikir tefekkürdür. Evet, yemeğin rengi var, kokusu var, tadı var, değil mi? O yemeği yerken bir taraftan da o yediklerimize fel yanzuril insanu ila da'amih, İnsan yediği yemeğe baksın Allah buyuruyor. Ne demek yani yediği yemeğe baksın? O yemeğin tadını, rengini, kokusunu tefekkür etsin. Hepsi farklı farklı. İşte bunları tefekkür etsin. Yemekteki zikir budur kıymetli kardeşlerim. Uyurken, yatağa yattığımız zamanki zikir farklıdır. Uyurkenki zikir farklıdır. Yemek yerken zikir farklıdır. Çalışırken zikir farklıdır. Ama şu bir gerçektir ki Allah'ı unutmak en büyük günahtır, hatadır. İnsanları günaha sevk eden, günaha düşüren en büyük şey Allah'ı unutmaktır. Ekdamu erbabil huca kel hazefi. Evet, akıl sahiplerinin ayakları kel hazefi, sanki çömlek gibidir. Yani çömlek, topraktan yapılmış o çömlek nedir? Yani bir işe yarar ama çok zayıftır. Üzerine bassan pat kırılır. Değil mi? Bir yere dokunsan çömleği hepsi darmaduman olur. İşte sadece akla güvenmek. Sadece akla güvenmek aynı çömlek gibidir. Yani her an hataya, her an yanlışa insan düşebilir. Ve mellezî temkinuhu ya esefa, onun için o çömlek için ne yoktur? Temkin, kuvvet, yerleşmek yoktur. Her an başına bir iş gelebilir. İşte insan da sadece ne yapmayacak? Akla güvenmeyecek, sorunları akılla çözmeye çalışmayacak. Allah'ı sadece ve sadece akılla bulmaya çalışmayacak. İşte okuduğumuz ayet-i kerimede de Rabbimiz diyor ki evet, aklınızı kullanacaksınız ama zikrederek o aklı temizleyeceksiniz. Ondan sonra o akıl iş görecek. Fe inne fi'z-zikri, muhakkak ki zikirde vardır.
Şimdi sebebini İmam Rabbani Hazretleri açıklıyor. Neden zikir? Neden zikir? Evet, neden zikirle kalpler mutmain olur? Neden sadece delil getirmek, tefekkür yetmiyor? Fe inne fi zikri, muhakkak ki zikirde vardır. Ne vardır? İktisabül münasebeti ve Cenab-ı Kutsihi Teala, o Allah Celle Celaluhu'nun tarafına bir münasebet, Allah ile bir münasebet kazanmak vardır. Şimdi münasebet deyince hemen hepimizin aklına bir şeyler geldi. Ve illem tekün münasebete aslen. Her ne kadar Allah ile asla bir, yani münasebet deyince oturmak, kalkmak, beraber olmak, konuşmak, muhabbet etmek vesaire insanın aklına böyle şeyler gelebilir. İmam Rabbani Hazretleri Allah ile kulun arasında böyle bir işte onunla yakın olmak, yani oturmak sanki yani bedensel olarak yakın olmak, efendime söyleyeyim, böyle bir münasebet olmaz. Peki ne olacak? Hakikatte böyle bir şeyin olması, böyle bir münasebetin olması mümkün değil. Bak, malit turabi ve rabbül erbab. Yani toprakla, insanın yaratılış maddesi nedir? Toprak. Toprakla Rabbul erbab, Rablerin Rabbi. Evet, yani Rablerin Rabbi, alemlerin Rabbi olan Allah'ın arasında nasıl bir münasebet olabilir? Yani yaratılmışla yaratanın arasında nasıl bir münasebet olsun ki? Mümkün mü? Mümkün değil. Peki bu münasebet nasıl olur? Velakin yahsulu beyne zâkir vel mezkûr, zikredenle zikredilenin arasında meydana gelir. Nev'un minel irtibati vel alakatil mucibeti lil muhabbeti, muhabbeti gerektiren, zikredenle zikredilen arasında muhabbeti gerektiren bir alaka, bir irtibat meydana gelir. Yani Allah ile kurulan münasebet ne münasebetiymiş? Muhabbet münasebeti. Yine Kur'an-ı Kerim'de Rabbimiz ne buyuruyor? Ne buyuruyor Allah'ımız? Estaizu billah. Fezkuruni ezkürküm. Ey kullarım, siz beni zikredin, ben de sizi zikredeyim. Bak, fezkuruni ezkürküm. Kullarım, siz beni hatırlayın, beni zikredin, beni anın, ben de sizi zikredeyim. Allah'ın zikretmesi, kulunu zikretmesi, bak demek ki bir münasebet hasıl oluyor. Neyle hasıl oluyor? Zikirle hasıl oluyor. Zikirle insan Allah'a muhabbet hasıl oluyor. Evet. فَاِذَا istevletil muhabbetu, muhabbet bir kimseyi zikrede de muhabbet insanı kaplayınca ale zakiri fela şey'e ba'dehu sivel itminani aslan, işte o kimse mutmain olmaktan başka o kimse için bir şey düşünülmez. O kimse artık mutmain oluyor. Evet, bak nefsin mertebeleri var değil mi?
Nefsi emmare, levvame, mülhime, mutmainne, dördüncü mutmainne, mutmain oluyor. Evet. Ya eyyetühen nefsül mutmainne. Ey mutmain olmuş nefis. İrci'i ila rabbiki raziyeten merdiye. Sen Allah'tan razı, Allah'tan senden razı olarak dön. Evet. Şimdi bakın, razı ve rıza makamı, razı olmak, kulun Allah'tan razı olması, Allah'ın kulundan razı olması, bu da neyle olmuş? Bu da zikrullah ile oluyor. Raziye merziye makamı. İşte zikreden ile zikredilen arasında bir muhabbet hasıl oluyor. Ki dünyada da böyledir. Bir insan bir şeyi çok zikrettiği zaman ne oluyor? Ona karşı bir muhabbet hasıl oluyor. Bugün insanların en çok, şimdi bir kahveye otursanız, insanları orada bir dinleseniz en çok neden muhabbet ediyorlar? Mesela en çok bugün mesela futboldan muhabbet ediyorlar. Niye? Bu insan bundan muhabbet ede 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 ne yapıyor? O tuttuğu takıma karşı bir muhabbet, sevgi hasıl oluyor. Hatta öyle bir sevgi hasıl oluyor ki şunu söyleyebilecek seviyeye geliyor. Pazara kadar değil, mezara kadar işte ben bu takımı tutuyorum yani. Ölürüm. Bu takım için ölürüm vesaire. Veya başka şeyler. Ve bu ölürüm diyor. Niye? Çünkü hep sürekli ondan konuşuyor, ondan bahsediyor, onunla muhabbet ediyor vesaire derken ona karşı bir muhabbet, bir sevgi hasıl oluyor. Peki bir insan Allah'ın sürekli zikretse, Allah'tan bahsetse aynı şekilde bu muhabbet Allah'a dönüyor. İşte o muhabbet Allah ile arasında muhabbet olunca, o kimseyi de o muhabbet kaplayınca kalp mutmain oluyor. Kalp artık Allah'ın emirlerine itiraz etmiyor. Allah'a itiraz etmiyor. Tamam ya Rabbi diyor. Sen nasıl dersen öyle olsun diyor. İşte bu makam Allah'ım cümlemize nasip eylesin. Evet, bu makama ermek, razıya merziye, Allah'ın yaptıklarından, emirlerinden razı olmak. Mesela namaz kılıyorsun ama içinde halen daha bir mücadele var. Yani bu namaz her gün olmasaydı, işte emredilmeseydi ne kadar rahat olurduk, şöyle olurduk. Kılıyorsun ama kılmakla beraber içeriden bir itiraz var. Bak halen daha tam mutmain olmamışız demek ki. İtiraz var. Ama ne zaman ki insan zikrettikçe, muhabbet insanı kapladıkça bu itirazların hepsi ne oluyor? Kayboluyor. O zaman insan ne diyor? Namaz vakti gelse de Allah'ın huzuruna dursam da Rabbimle beraber olsam diyor. Hatta 5 vakit yetmiyor. Ona 5 daha ekliyor. İşte işrak ekliyor, kuşluk ekliyor, teheccüd ekliyor, evvabin ekliyor. Bu adama yetmiyor kıymetli kardeşim. Zikreden adam bir bakıyorsun ki ibadetlerini artırmış. Zikreden adam ibadetleri kolay yapıyor. Sünnet-i seni yaşarken kolay yaşıyor. İtiraz yok.
Allah'ın emirlerine itiraz yok. Ama öbür zikredemeyen adam, tamam, bu adam da bakıyorsun her şeyde Allah'ın her emrine bir itiraz var. İtiraz var. İşte bu kıymetli kardeşlerim, bu hal nedir? Bu aslında bu itiraz tehlikeli bir durumdur. İnsanın bu durumdan kurtulması lazım. Bu itiraz, muterizlik halinden insanın kurtulması lazım. Bunun yolu da zikrullah'tan geçiyor kıymetli kardeşlerim. Ve izâ belagal emru itminanel kalbi, iş kalbin mutmain olması bu makama erince kânetit devletül ebediyyetü, o kimse ebedi devlet o kimse için olur. Naktel vakti, vaktin peşin sermayesi olur. Daha dünyadayken çok büyük bir devlete, evet, Allah'ın yaptıklarından radıyallahu anhum ve razu'an, sahabe hakkında Rabbimiz öyle buyurdu. Allah onlardan razı, onlar da Allah'tan razı. İşte bu rıza makamına ermek Allah'ın bizlere de nasip eylesin. Bu kimse için dünyada kazandığı peşin sermaye ve büyük bir devlet olur diyor İmam Rabbani Hazretleri. Aleyküm bi zikril hakkı devamen. Evet, sürekli diyor Allah'ın zikrine yapış. Fe innehu, çünkü o zikir cilaul kulub, kalplerin cilasıdır. Kalplerin cilasıdır. Efendimiz Aleyhisselam ne buyurdu? Şu demirin paslandığı gibi kalpler de paslanır. Paslı demir ne işe yarar? Hiçbir işe yaramaz. Değil mi? Paslı demir bir işe yaramaz. Kalpler de diyor böyle paslanır diyor. Allah'ı unuttuğu zaman, haramlara düştüğü zaman, haramları işlediği zaman bu kalpler böyle paslanır. Peki bu kalpleri nasıl cilalayacağız? Nasıl parlatacağız? Ha? İşte bunun diyor yolu, bu kalplerin cilası nedir? Zikrullah'tır. Ölümü hatırlamaktır ve Allah'ı çok zikretmektir. Ve gızaul ervah, ve bir de ruhların da gıdasıdır. Zikrullah nedir? Ruhun da gıdasıdır. Ruhun gıdasıdır. Evet. Ve selamu evvelen ve ahiren. Selam evvelkilerin ve ahirkilerin üzerine olsun. Allah-u Teala Hazretleri cümlemizi her daim kendisini zikredenlerden eylesin. Tabi bunun da bir yolu var, adabı var, usulü var. Bunları da ne yapmamız lazım? Öğrenmemiz lazım. Bunları da öğrenip ona göre yapmamız lazım ki tesir etsin. Doktora gittin, hastalığın belli ama gidip ne yapmıyorsun? Eczaneden kafana göre bir ilaç almıyorsun. İlla bir doktora gidiyorsun. Onun dozu var. Değil mi? Onun dozu var, ilacın bir dozu var. Veya ilacın yan etkileri var. Belki sende o yan etkiler görülecek vesaire. Bir doktora gidiyorsun. Yine de o doktordan ne yapıyorsun? Reçeteyle beraber O ilaçları alıyorsun. Reçetesiz eczaneye gitsen ne yapmıyorlar? İlaç vermiyorlar. En doğrusunu yapıyorlar. En doğrusunu yapıyorlar. Reçetesiz ilaç verilmez. Evet. İşte bu zikrullah da bir ilaçtır. Onun da bir reçetesi vardır. O reçetesini de ne yapmak lazım? O manevi ruhların tabiplerinden, doktorlarından bu efendim reçeteleri öğrenmek lazım, almak lazım ve uygulamak lazımdır. Allah-u Teala Hazretleri bizlere de o hakiki olan, sahtekarlarını konuşmuyoruz kıymetli kardeşlerim. Sahtekarlarını konuşmuyoruz. Her şeyin sahtesi olabilir. Her şeyin çakması olabilir. Ama sahtesi var diye, çakması var diye ne yapmamalıyız? Ha? Tamamen bunları ne yapamayız? Terk edemeyiz. Peygamber Efendimiz'den bu zamanı, Peygamber Efendimiz zamanında yalancı peygamberler çıktı. Sahtekar peygamberler çıktı. Şimdi sahte peygamber çıktı diye biz peygamberlik müessesesini hep kaldırıp atacağız mı? Yani sahte peygamberler çıktı diye peygamberlik müessesesi de yoktur. Madem böyle bunlar böyle sahtekar, böyle mi diyeceğiz yani? Yok. Peygamber Efendimiz var sallallahu aleyhi ve sellem. Hakiki peygamberimiz var. Onu kaldırıp atamayız. Evet. İşte kıymetli kardeşim, Allah'ın da dostları var. Sahtekarlarına hiç şeyimiz yok. Ama sahteleri var diye, efendime üçkağıtçıları var diye, hainleri var diye hakikilerini de ne yapamayız? Karalayamayız değil mi? Allah'a yalvaracağız, Allah'tan isteyeceğiz, Allah'a dua edeceğiz. Tabii bu bir derttir. İnsanın içine önce böyle bir dert düşecek. Allah'a muhabbeti olacak. O muhabbet onu kaplayacak. Allah'tan isteyecek. Allah da ona evet nasip edecek. Bu işler nasip işi kıymetli kardeşlerim. Allah Teala Hazretleri bizlere hakiki dostlarını buldursun ve onlara tam teslim olarak kendisine, kalplerimizin kendisine ulaşmasını, mutmainne olmasını, bu makamlara ermeyi de Allah bizlere nasip eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.